Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Size bir küçük anket yapmıştım hangi videoyu istersiniz diye. Büyük bir çoğunluk Sokka'nın nasıl öldüğünü merak ediyormuş. Şimdi hiç vakit kaybetmeden anlatalım. Bu videoda Sokka'nın Sokka'ya yapılan iki cenazeden bahsedeceğim. İki cenaze töreninden bahsedeceğim. Bir tane de Sokka'nın gerçek ölümüyle ilgili teorilerden ve bununla ilgili ihtimallerden birazcık daha bahsetmek istiyorum. Hadi gelin hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi Sokka'ya iki tane cenaze töreni hazırlandı dedik. Bir tanesi çok komedi bir durum olduğu için küçük bir çizgi romanda yayınlanan gerçek hikaye, canon hikaye. Hikaye şu şekilde başlıyor. Ateş Ulusu'nun ilk zamanları, Ateş Ulusu'nda geçirdikleri zamanın ilk zamanları, biliyorsunuz Aang'in öldüğünü düşünüyor hala Ateş Ulusu o dönem ve Ateş Ulusu içinde geziniyorlar. Sokka da diyor ki bizim bir fırsatımız var artık, içeride casusluk yapmaya başlayalım. Ateş Ulusu'ndan bilgiler öğrenelim, diğerlerine aktaralım. İlk başta çok saçma işler yapsalar da sonra Sokka'nın aklına bir fikir geliyor. Çünkü bir e, parşömen kağıdı buluyor. Bu bir ilan, savaş ilanı. Şöyle, biz e, savaşa gidiyoruz. Savaşta askere ihtiyacımız var. Ateş Ulusu köylerine bu tür ilanlar dağıtıp propagandayla bize asker lazım, sizi asker olarak alalım şeklinde belli bir maaş karşılığında falan filan alalım şeklinde bir parşömen geçiyor ellerine. Ve bu parşömeni kullanarak Sokka içeri sızmayı, askeri bilgiler almayı planlıyor. Ve Sokka tek başına bunu yapmaya çalışıyor. Tabii içeride askeri eğitim almaya çalışıyor ama birazcık da o sarkastik yapısından kaynaklı komutanlarından biraz azar işitiyor ve bazı askeri cezalara maruz kalıyor. İşte tuvalet yıkama, işte ahırı yıka, şeyi yıka, şuraya koştur, eğitim yap gibisinden eğitimler alıyor. Sonradan bir haber geliyor ki asker ihtiyacımız var, bütün birlikler ön safhaya. Tabii Sokka bu durumda kaçması gerekiyor çünkü ön birliğe kadar götürülemez, takımdan ayrılamaz. Sokka bir şekilde kaçmayı başarıyor ama sabahında fark ediliyor tabii ki. Sokka diğer takım arkadaşlarını alıp kaçarken işte bir mağaranın içine sığınıyorlar. Sonra Sokka'yı bir şekilde yakalıyorlar. Sokka'yı yakaladıklarında Sokka birazcık daha e, hızlı düşünmesiyle, akıllılıkla şey diyor. İçeride işte toprak ulusundan, su ulusundan şeyler var. Casuslar var. Onları yakalamak için kaçtım ben aslında gibi yalan uyduruyor. Ve komutan bunun yalan olduğunu düşünüyor zaten. Tabii ki takım arkadaşları içeriden kaya fırlatarak, su fırlatarak içeride su bükücülerin, e, toprak bükücülerin olduğuna ikna ediyorlar. Ve herkes bir çekinirken, komutan da çekinirken içeride kaç kişiler, kimler var diye çekinirken, çünkü çok büyük bir şey yapıyorlar. Çok güçlü şekilde fırlatıyorlar ki içeride çok kişi olduğunu düşünüyorlar.
Sokka e, hemen şey öne atılarak ben işte cesur asker olarak gidip on, onları tek başıma ele geçireceğim ve size getireceğim gibisin. Yani naralar attıktan sonra içeri giriyor. İçeri girdikten sonra ne yapacaklarını düşünürken Katara'nın aklına fikir geliyor. O ortalığı dağıtın, kapıyı da kapatıp diğer taraftan çıkalım. Mağaranın diğer tarafından çıkalım toprak bükmeyle. Bunu yapıyorlar. İçeride sanki kavga sesleri verilmiş gibi davranıyorlar. Ve sonunda kapı kapanıyor ve bunlar bir şekilde kaçıyorlar. Tabi dışarıda bulunan askerler ve komutan Sokka'nın içeride öldüğünü düşünüyorlar. Tabi Sokka'nın orada gizli bir ismi var. Fire Wang adını alıyor, takma adını alıyor ve içeride Fire Wang'in öldüğünü düşünüyorlar. Ve ona bir cenaze töreni düzenliyorlar. Onun fotoğrafının olduğu, fotoğraf değil de resminin olduğu, resmini çizmişler. Resminin olduğu bir e, şey, cenaze töreni yapıyorlar. Ve Sokka'nın ilk cenaze töreni bu şekilde oluyor. Tabi asıl meseleye şimdi geçmemiz gerekiyor. Sokka'nın gerçek ölümüne. Şimdi bu videoda inanılmaz derecede spoiler vereceğim kısım burası olacak. Yani Korra'yı izlemediyseniz buradan kesinlikle spoiler yiyeceksiniz. Ondan emin olabilirsiniz. Diğerleri zaten canon hikaye olduğu için, devam hikayesi olduğu için spoiler bir şey yok. Hikayeyi öğrenmiş oldunuz. Şimdi Sokka'nın gerçek ölümüne gelmeden önce şunu anlatmamız gerekiyor. Red Lotus'u Korra'yı izleyenler duymuştur zaten. White Lotus örgütünde, Beyaz Lotus Çiçeği örgütünde, ben İngilizcelerini kullanmaya devam edeceğim şimdilik çünkü anlatması daha kolay. Beyaz Zambaklar diye de çevirebilirim ama şu an emin olamadım. O yüzden White Lotus olarak devam ediyorum. White Lotus örgütü e, Iroh ve arkadaşları tarafından, bazı yaşlılar tarafından kurulan bir örgüttü. Ve örgütün amacı tamamen gizli olalım ve bir şekilde dünyanın düzenini sağlamaya çalışalım şeklindeydi. Sonra yüz yıl Savaşı'ndan sonra tamamen gizliliklerini kaybedip e, Avatar'ın gardiyanlığını ve Avatar'a yardımcı bir birlik olma yolunda bir ilerlemeler oldu White Lotus. Tamamen e, Avatar'ın gardiyanları oldu desek ki yalan değil. Ve bu Avatar'ın gardiyanları meselesinden belli bir grup rahatsız oluyor. Çünkü biz gizli bir örgüt olarak kalmalıydık. Bu şekilde devam etmeliydik. Şimdi burada Shaibo'ya gelmek zorundayız. Shaibo e, bunda ilk itiraz eden kişi ve Iroh'la da bununla ilgili zaten görüş ayrılığı yaşamışlar. Ve Shaibo'nun inandığı şey bizim spiritlerle beraber yaşamamız, beraber bir özgürlük içinde olmamız şekli. Tabii Shaibo'nun öğrencilerinden olan Zahir ve arkadaşları bu fikri e, tamamen kendilerince özümsüyorlar. Red Lotus örgütü kurulmuş oluyor Shaibo tarafından ve Red Lotus örgütü sonrasında bazı olaylara karışacak. Bilmediğimiz bazı olaylar yapacak. Şimdi bildiğimiz olay şu. Red Lotus'u biz hapishaneden kaçarken gördük ama hapishaneye düşme süreçlerini çok az anlattık. Hapishaneye düşme süreçleri şu şekilde.
Daha Avatar Korra yeni belirlenmişken, Avatar olduğu yeni belirlenmişken White Lotus içinde de bilgi alabildikleri için bir şekilde şeye ulaşıyorlar. Avatar Korra'ya ulaşıyorlar. Avatar Korra'ya ulaşabilmelerinin, bu bilgiyi edinebilmelerinin en büyük şeyi de Red Lotus'un üyesi olan Unalak'la. Yani Korra'nın ikinci sezondaki düşmanı, yani amcası. Unalak bu e, Zahir ve arkadaşlarına yardım ederek Korra'yı kaçırmayı sağlıyor. Amaçları Unalak'la aynı aslında. Spirit portalları açmak, e, döngüyü başlatmak ve Vatu'yu salmak. Vatu'yu salıp ona daha iyi bir avatar olmayı öğretmek. Zahir'in amacı bu. Avatar Korra'yı tamamen kendi kontrollerine geçirmek ve ona daha iyi bir avatar olmayı öğretmek. Amaçları çok farklılaşmıyor ama yapma şekilleri çok farklılaşıyor. Çünkü çok anarşist bir düzende yaptıkları için şey yapıyor. Ama Unalak burada bir ters hamle yapıyor. Tabii kaçırıldıktan sonra e, Korra'nın babası Tonraq, Chief Sokka, o Chief olmuş bir Sokka, e, Lord Zuko ve Tenzin, artık daha yetişkin olan Tenzin Korra'yı e, tekrar geri almaya gidiyorlar ve başarıyorlar da. Ve dört kişiyi hapse tıkıyorlar. Peki Unalak'a ne oluyor? Unalak bunları satıyor çünkü. Ve tamamen e, satmasının sebebi de Korra'yı eğitmek değil, Korra'yı öldürüp kendisi Avatar'a geçiyor. İkinci sezonda yapmaya çalıştığını e, o dönem yapmaya çalışıyor ama başaramayacağını anladığında tamamen e, örgütü e, ihanet edip kendi amaçları içinde plan yapmaya devam ediyor. Şimdi bu buraya kadar Red Lotus'ta birazcık anlamış olduk ve Red Lotus örgütü üyelerinin de hapishaneye girme süreçlerinde birazcık daha öğrenmiş olduk. Bu kadar biliyoruz bu arada. Hapishaneye girme süreçleriyle ilgili bu kadar bilgi var kaçırdıkları için. Şimdi gelelim ihtimallere. İhtimallerde şu var. Öncelikle Sokka'nın tamamen ömrünün yettiği kadar Aang gibi öldü. Yani Aang'in de öyle bir kötü bir öldüğü düşünülmüyor zaten. Sokka da Aang'in öldüğü gibi doğal yollarla işte kalp krizi şeydi, bu şekilde öldüğü düşünülüyor. Tabii bu tamamen Nickelodeon etkisi aslında. Şöyle, Nickelodeon böyle bir ölüm istiyor. Böyle trajedi içeren bir ölüm istemiyor. Ama Korra daha trajediye yakın, trajediye yakın olaylar yaşıyor. O yüzden e, Sokka'nın doğal yollarla öldüğünü istemiyor insanlar ki ben de öyle olduğunu zannetmiyorum. Burada bir trajedi yaratmaları gerektiğini. Burada ikinci ihtimale giriyoruz. Sokka'nın öldürülme durumu. Burada Zahir ve arkadaşları kaçtığında, Zahir ve arkadaşları kaçtığında insanların tepkisi nasıl kaçarlar? Özellikle Zuko çok belli etmese de bir korku, korku işareti var bu. Tekrar inceledim, yani duruşlarında şeyler, bu işi ciddiye alıyorlar.
They came out of nowhere. I'm so sorry, Lord Zuko.
How could you let this happen?
Tabi burada biz Katara'yı görmüyoruz. Katara'nın tepkisi çok daha farklı olacaktır ama burada Katara'yı hiçbir şekilde görmüyoruz. Kaçtığı şeyde. Öldürülme şeyinde de iki ihtimal var. Bir, savaşta Zahir'in, Zahir o zaman hava bükücü tamamen bir e, bükücü olmayan birisi, Sokka'da bükücü olmayan birisi, tamamen bir düello kısmına girişmiş olabilirler. Ki Sokka bu konuda bir cesurluk göstermiş. Diğer çevresindekiler bükücü. Diğer üç bükücüyle uğraşırken bükücü olmayan da bükücü olmayanla savaşmış olabilir. Bu sırada da Zahir'le savaşı kaybetmiş olma ihtimali çok büyük. Çok, Zahir gerçekten yetenekli bir dövüşçü. Ki Sokka da yaşlı o dönem. Zahir'e göre çok çok daha yaşlı. Ve bu durumda Zahir'in Sokka'yı düelloda öldürmüş olma ihtimali çok yüksek. Tabii şöyle de bir durum da var. Neden böyle düşünüyoruz? Dört kişi böyle inanılmaz hapishanelere koymuş. Yani böyle kimsenin ulaşamayacağı hapishanelere. Bu adamların demek ki çok büyük suçları var. Sadece Korra'yı kaçırmak gibi bir suç olamazlar. Büyük bir yıkım yapmış olmaları gerekiyor. Ki böyle bir yıkım amaçlamıyorlar hiçbir şekilde. Red Lotus'un böyle bir mantalite. İşleyecekleri en ağır suç Chief'i Sokka'yı öldürmek olabilir. Ve bunu gördükten sonra onları biraz bunlar tehlikeli. Tamamen in, Sokka'da bilinen biri olduğu için bu yüzden böyle bir hapishanelere tıkmış olabilirler. İkinci ihtimal ise benim bu konuda kendi eklemelerimle oluşan daha trajik bir son. Şu şekilde ortada bir ihanet var. Unalaq Red Lotus'a ihanet ediyor ve kendi amacını gizleyebilmek için ihanet ediyor. Sokka'nın bu durumda eğer Unalaq'ın amacını öğrenmiş olması ve sonrasında da bu amacı gerçekleştireceğini diğerlerine söylemesi ihtimaline karşı Unalaq tarafından öldürülüp suçun Red Lotus'un diğer üyelerine atılması, kendini ikinci sezona kadar bu konuda gizliyor olması. Bu daha trajik bir hikaye olur tahminimce. Çünkü böyle bir ihtimalde olmayacak bir şey değil. Çünkü Unalaq gerçekten kötülük düşünen bir tarafı şeyi yok. Ki kendi e, yeğenini katlederek yeni bir avatar düzeni oluşturmaya o amaçlarına çok bağlı. Bunu öğrenen Sokka'yı da öldürmüş olabilir diye de düşünüyorum. Hikaye bu şekilde. Siz hangi sonu Sokka'ya yakıştırıyorsunuz ya da nasıl bir son olmasını yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalı beğendiyseniz de abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. Yorum da yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.